Vakti sabah, şahitli namaz, sabah namazı. Hiç böyle görmemiştim, bir başkaydın bu sabah. Fecre nikap olmuştu gözlerindeki siyah. Leyla'ya benziyordu uzaktan görünüşün. İçli bir an bıraktı ufukta süzülüşün. O kadar güzeldin ki Züleyha'dan 40 kere, zülfündeki ışıltı yansımıştı göklere. Saçların dört örüktü, tevhidle örülmüştü, ipekten uçlarına misk amber sürülmüştü. Bir başkaydın bu sabah, asil, zarif ve narin, etrafına tebessüm saçıyordu gözlerin. Eşsiz bir zerafetle hu deyip yürüyordun, en nazik üslubunla bana sesleniyordun. O kadar yakındın ki, yakından daha yakın kirpiğimin ucunda göz ucu kadar farkın. Mihraptaki endamın Medine uslubuydu. Kisvendeki raiha Mekke'nin kokusuydu. Gel bu sabah ak ne olur gönül pınarlarımdan, konuk ol seccademe, öpeyim yanaklarından. Rüküm ol, kâmetim ol, vakitlerin sultanı, ihlasın efendisi, Fatiha'nın mihmanı. Bohçandaki feyzinden sadaka ver bir katre, faziletinden zekat, şefaatinden fitre. Duhada sedan olayım, Mülk suresinde veznin, bir damla suyu olayım, damlandaki denizin. Gel, katıl kıyamıma, katık ol selatıma, affıma vesile ol, şahit ol beratıma. Bilmezdim yeryüzüne getirdiğin hikmeti, şafakta pay ettiğin rahmeti, bereketi. Diyordun ki, hadi gel, hüzünlü durma öyle, uyandır yüreğini, söyle, arz et, tembihle. Ben senin vekilinim, hakkın, ücretin peşin, gelişin 8 akçe, 9 akçe dönüşün. Ey misali, üşenme, hadi kalk felaha gel. Yelken aç kurtuluşa davet eden şaha gel.
Şiirin yazarı ve okuyan Muhittin Laçin. Şair misali.